Forum MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz değerli öğrencilerimiz. Bugün sizlerle İlkokul 2. Sınıf Matematik, Geometrik Cisim ve Şekillerin Biçimsel Özellikleri, Metni Etkinlik Cevapları, sayfa 35, 36, 37, 38, 39, 40 ve 41'i inceleyeceğiz. 2. Sınıf Matematik, Geometrik Cisim ve Şekillerin Biçimsel Özellikleri Metni Etkinlik Cevapları. 2. Sınıf Matematik MEB Yayınları 1. Kitap sayfa 35'ten 41'e kadar. Soru. Oda görselini inceleyelim. Soruları cevaplayalım. Oda görselinde yukarıdaki numaralandırılan geometrik cisimlere benzeyen nesneleri bulalım. Nesnelerin yanındaki yuvarlağa benzediği geometrik cismin numarasını yazalım. Cevap daire 1, kare 2, silindir 3, dikdörtgen 4, dikdörtgen 5, üçgen 6. Aşağıdaki görselleri inceleyelim. Aynı numaralı nesnelerin biçimsel özelliklerini karşılaştıralım. Bu özellikleri arkadaşlarımızla tartışalım. Cevap: Numarası aynı olan nesneler aynı geometrik cismi temsil eder. Bu nesnelerin yüz, köşe, kenar özellikleri birbirine benzerlik gösterir. 2. Sınıf Matematik MEB Yayınları 1. Kitap sayfa 36 cevapları. 1. Bateri görselini inceleyelim. Noktalı yerlere görseldeki davulların ve zillerin benzedikleri geometrik cisim ve şekillerin isimlerini ve özelliklerini yazalım. Soruları cevaplayalım. Cevap: Davullar silindire benziyor. Davullar silindir cisimlerdir. Davulların yer, yön büyüklükleri değiştiğinde biçimsel özelliklerinde bir de değişim oluyor mu? Açıklayalım. Cevap: Hayır, olmaz. Çünkü biçim aynı kalır. Zil dairenin benzeri. Ziller daire şeklindedir. Zillerin yer, yön büyüklükleri değiştiğinde biçimsel özelliklerinde bir değişim olur mu? Açıklayalım. Cevap: Hayır, olmaz. Biçim daire olarak kalır. Geometrik şekiller ve cisimler yer, yön ve büyüklükleri değiştiğinde biçimsel özelliklerinde bir değişim olur mu? Açıklayalım. Cevap: Hayır, olmaz. Sadece görünümü değişir ama biçimi aynı kalır. 2. Sınıf Matematik MEB Yayınları 1. Kitap sayfa 34 cevapları. Yapalım, öğrenelim. Malzemeler farklı büyüklükte geometrik cisim ve şekil modelleri. Etkinlik alanı sınıf. Etkinliğe hazırlık. Gerçekleştirdiğimiz aşamaları işaretleyelim. Etkinliğe başlayalım. Sınıfımızı dörter kişilik gruplara ayıralım. Getirdiğimiz geometrik cisimleri sıramızın üzerine koyalım. Aynı geometrik cisimlerin büyüklüklerini inceleyelim.
Geometrik cisimlerin yerleri, yönleri değiştiğinde biçimsel özelliklerinde bir değişiklik olur mu? Arkadaşlarımızla tartışalım. Getirdiğimiz geometrik şekilleri sıramızın üzerine koyalım. Aynı olan geometrik şekillerin büyüklüklerini inceleyelim. Geometrik şekillerin yerleri ve yönleri değiştiğinde biçimsel özelliklerinde bir değişiklik olur mu? Arkadaşlarımızla tartışalım. Cevap: Aynı geometrik cisimlerin büyüklükleri farklı olabilir ama biçimleri aynıdır. Geometrik cisimlerin yerleri ve yönleri değiştiğinde biçimleri değişmez. Sadece görünümleri farklı olur. Aynı geometrik şekiller büyük ya da küçük olabilir. Farklı biçimleri aynıdır. Şekillerin yerleri ve yönleri değiştirirsek de biçimsel özellikleri değişmez. 2. Sınıf Matematik MEB Yayınları 1. Kitap Sayfa 38 Cevapları. 2. Kerem ve Ela'nın geometrik cisimleriyle ilgili sorularını cevaplayalım. Cevaplarını defterimize yazalım. Geometrik cisimlerin yönleri değiştirdiğimizde biçimsel özellikleri değişir mi? Neden? Cevap: Geometrik cisimlerin yönleri değiştirildiğimizde biçimsel özellikleri değişmez. Çünkü şekiller aynı kalır. Sadece görünümleri farklı olur. Geometrik cisimlerin büyüklüklerinin farklı olması biçimsel özelliklerini değiştirir mi? Neden? Cevap: Geometrik cisimlerin büyüklüklerinin farklı olması biçimsel özellikleri değiştirmez. Çünkü hepsi aynı şekildedir. Sadece boyutları farklı olur. Geometrik cisimlerin hem yönleri hem büyüklükleri değişirse biçimsel özellikleri değişir mi? Neden? Cevap: Geometrik cisimlerin hem yönleri hem de büyüklükleri değişse de biçimsel özellikleri değişmez. Çünkü onların kenar, köşe ve yüzey yapıları aynıdır. 2. Sınıf Matematik MEB Yayınları 1. Kitap Sayfa 39 Cevapları. 3. Kerem ve Ela'nın geometrik şekilleriyle ilgili sorunları cevaplayalım. Cevaplarımızı defterimize yazalım. Geometrik şekillerin yönleri değiştirildiğimizde biçimsel özellikleri değişir mi? Neden? Cevap: Geometrik şekillerin yönleri değiştirildiğinde biçimsel özellikleri değişmez. Çünkü kenar ve köşeleri aynı kalır. Geometrik şekillerin büyüklüklerinin farklı olması biçimsel özelliklerini değiştirir mi? Neden? Cevap: Geometrik şekillerin büyüklüklerinin farklı olması biçimsel özelliklerini değiştirmez. Çünkü şekil yine aynıdır. Sadece boyutu değişir. Geometrik şekillerin hem yönleri hem de büyüklükleri değiştiğinde biçimsel özellikleri değişir mi? Neden? Cevap: Geometrik şekillerin hem yönleri hem de büyüklükleri değiştirildiğinde biçimsel özellikleri değişmez. Çünkü temel yapısı kenar, köşe ve özellikleri aynı kalır.
2. Sınıf Matematik MEB Yayınları 1. Kitap sayfa 40 cevapları. 4. Görseller arasındaki 6 farkı bulalım. Nesnelerin yerleri, yönleri ve büyüklükleri değiştiğinde biçimsel özellikleri değişti mi? Defterimize yazalım. Cevap: Nesnelerin yönü, büyüklüğü ve konumu değişse bile şekilsel özellikleri aynı kaldı. 2. Sınıf Matematik MEB Yayınları 1. Kitap sayfa 41 cevapları. Yapalım öğrenelim. Malzemeler. Kitabımızın ekler bölümündeki ek 5 sayfası kağıt, makas, yapıştırıcı, renkli kalemler. Etkinlik alanı sınıf. Etkinliğe hazırlık. Gerçekleştirdiğimiz aşamalara işaretleyelim. Kitabımızın ekler bölümündeki ek 5 sayfasındaki geometrik şekilleri dikkatlice keselim. Getirdiğimiz malzemeleri sınıfımızın üzerine koyalım. Etkinliğe başlayalım. Kestiğimiz geometrik şekillerle görselleri tasarlayalım. Geometrik şekilleri kağıdın üzerine yapıştırarak tasarladığımız görselleri oluşturalım. Oluşturduğumuz görselleri renkli kalemlerle boyayalım. Boyadığımız görseli arkadaşlarımızla paylaşalım. Cevap: Geometrik şekillerdeki görselleri tasarladım. Evet. Tasarladığım görselleri kağıda yapıştırdım. Evet. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum MEB sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İyi dersler dilerim.